Ne konuşacak lan bu kız benimle? Lan yoksa Ali mevzusundan haberim var.
Bakıyorum intikamını alacağın yerde deniz sefası yapıyorsun Vedat kardeş.
Yine mi sen lan?
Ben de senin o hep güller açan yüzünü görmeye meraklı değilim. Senden ses çıkmayınca bir gelip bakayım dedim ne oluyor diye.
Uygar, yürü git şuradan. Birini bekliyorum, tamam mı?
Oo Vedat kardeş. Biz babanın kanını temizleyeceksin derken sen fanfini finfon peşindesin öyle mi? Ne oldu? Sen de pilot gibi aşk adamı mı oldun yoksa?
Ne aşkı lan? İşim olmaz. Hadi yürü git. İşim var diyorum.
Yo, olabilir yani. Çok doğal. Aşka saygımız sonsuz. Ama tabii yeter ki dengesiz olmasın o aşk. Bak biz aşkta dengeyi kaybettik. İşler karıştı. Sen şu Ali'yi vur da işler çözülsün diye bekliyoruz.
Uygar, ben kendi hesabımın peşindeyim. Sana yarayacağını bilip hiçbir iş yapmam.
Peşinde misin gerçekten? Ali hala yaşıyor ama. Ali'den intikam almak için önünde hiçbir engel yok. Tabii senin korkmandan başka.
Sen kime korkak diyorsun lan? He?
Madem korkmuyorsun Vedat kardeş, neden çekip vurmuyorsun Ali'yi?
Efendim anne.
Alo kızım, neredesin sen?
Eve gelirken Neşe'yi gördüm. Sahile inip biraz hava alalım dedik.
Ne hava alması kızım, sırası mı şimdi? Babanı biliyorsun zaten. Sen onun gözünün önünde değilsen heyheyleniyor.
Ne yapayım anne? Evde hapis hayatı mı yaşayayım?
Tamam, çok uzatma. Oyalanmadan gel, tamam? Hadi.
Tabii. Ali'ye silah çekmek, tak tak kurşun sıktığın o ayak takımına dayılanmaktan zor geliyor değil mi? Korkuyorsun yani.
Uygar, sen beni hiç tanımamışsın. Ben kimseden korkmam.
Korkmuyorsun da niye sana altın tepside sunduğum Ali'yi hala öldürmüyorsun? Yoksa pilot üzülür diye mi? Hani şu babanın sokakta bulduğu, oğlum diye yetiştirdiği pilot. Senin öz babanın intikamından daha mı önemli Vedat? Ben seni böyle bilmezdim. Böyle sözünden dönen, yufka yüreklilik yapıp babasının kanını yerde bırakacak biri olarak bilmezdim. Seni çok yanlış tanımışım Vedat kardeş. Yazık. Çok yazık.
Uygar bu.
Sence Vedat'ın damarına basmak işe yarayacak mı?
Babasının intikamını almadan yaşayamaz o. Yoksa kendi aleminde dışlanır. Eli mahkum Ali'yi öldürecek. Ben sadece elini biraz çabuklaştırmaya çalışıyorum Sarp. Hem gözlerinde gördüm ben. Ali'yi öldürecek. Ben de o zamana kadar Sevda'yı çoktan alıp gitmiş olacağım.
Ulan Uygar'dan da bu lafları yedin ya. Yazıklar olsun sana Vedat. Yazıklar olsun senin gibi evlada be.
Vedat.
Niye çağırdın beni buraya? Ne konuşacaksın benimle? Ha bak, bu pilot Ali kardeş mardeş mevzularını konuşacaksan sen o işe hiç karışma Duygu Hanım.
Yok. Ben seninle ilgili konuşmak istiyorum.
Benimle mi?
Evet. Pilot son günlerde ona tuhaf, uzak davrandığını söyledi. Ben de benimle bir alakası var mı diye sormak istedim.
Yok. Seninle bir alakası yok.
O zaman kiminle alakası var? Bak Vedat, bizim bir ortak noktamız var. İkimiz de pilotu seviyoruz. Başka bir şey varsa
Yok. Bir şey yok.
tamam. Öyle diyorsan. Bak eğer pilota benim yüzümden tavırlıysan ben sadece onun güvende olmasını istiyorum. Sen de onu gerçekten seviyorsan onu o pislik dünyadan uzak tutmak için uğraşırsın. Yoksa benim sizin aranıza girmek gibi bir niyetim yok. Olmaz da. Eğer onu beladan uzak bir hayat kurmaya çalıştığı için suçlamayı bırakırsan çok sevinirim. Bunu bilmeni istedim. İyi akşamlar. Uygar'ın yaşadığını biliyordun. Bunu niye herkesten sakladın? Ne çeviriyorsun onunla Vedat? Ben bunu pilota nasıl söyleyeceğim?